Davacılar, mahkememiz başlasın. Gerçekler aydınlansın. Gel buraya kusursuz, inat etmem lüzumsuz. Çıkıyorum ki çok senden, kaçmak yok mahkemeden.
Mahkemeden korkmuyorum kimseden. Bilmek isterim neden? Şikayetçiler benden.
Çocuklar tanık olsun, yaklaşsın biraz sanık. Konuşsun davacılar, açıklansın acılar.
Davacılar da kimmiş? Bana suç işlemiş. Unutmayın sakın. Öfkelenmem çok yakın.
Bu sözleri kim gülsün? Hem suçlu hem de güçlüsün. Kusursuz bir çocuksun. Davacı kalem gelsin, dertlerini söylesin. Şu halime bir bakın. Ölümüm hemen yakın. Daha dün yepyeniydim. İş yapmadan eskidim. Ezdi, ısırdı beni. Yerlere attı beni. Çöplükteydim az önce. Çıktım sizi görünce. Bir resim yapamadan, bir yazı yazamadan döküldü boyaları, kırıldı hep uçlarım. Davacıyım ben ondan. Şu kusursuz çocuktan.
Verecekseniz eğer onun sözüne değer. Başka bir şey söylemez. Alt tarafı bir karar.
Zaman yitirmeyelim, silgiyi deneyelim. Yok. Silgide yokundum. Mis gibiydi kokum. Ezdi ısırdı beni, yerlere attı beni. Bir yanlış silemedim, bir hata düzeltemedim. Kalmadı güzel rengim, iş görmeden eskidim. Davacıyım ben ondan, şu kusursuz çocuktan.
Hoşlanmıyor hiç benden. Usandım bu silgiden.
Çerçeveyi de görelim, onu da dinleyelim. Üstüm yemek listesi, cebim çöp tenekesi. Yırtık sökük her yanı, kopuk tüm düğmeleri. Eskidi almaz beni, yerleri yapmaz beni, sahibim sevmez beni, kimseler bilmez beni. Davacıyım ben ondan, şu kusursuz çocuktan.
Palto biraz kirliyse, çabucak eskidiyse, ne var bunda Çıkar, varsa kim kalar?
Ne dersiniz acaba? Su da su da hemen gelsin buraya.
Dağları çiçekleri, rengarenk böcekleri, güneşi denizleri, mini mini evleri. Hepsini ben boğarım, mutlulukta yaşarlar. Ne yemiş demeyiniz, yanılıp içmeyiniz. Şimdi bir çorba aldım, bu çocuktan yoruldum. Davacıyım ondan, bu tutumsuz çocuktan.
Yetti çektiğim sizden, sıkıldım hepinizden.
Ne dersiniz acaba? Utandınız galiba. Kumruya soralım, o ne diyor bakalım. Bomboştur benim içim, açlıktan öleceğim. Yoktur yiyeceğim, zavallı mideciğim. Bir daire vermişsin, para attı içime. Şıngır şıngır sesi sevinç attı içime. Öyle bir yutmuşum ki boğulacaktım sanki. İçim bomboş, tam takır, görenler uğurda sanır. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan. Davacılar çağırdı, geride kimler kaldı? Konuşmayan kalmasın, defter buraya gelsin.
Şişman bir defter idim, umut bebekler idim. Kirlettiler ak tenimi, kopardılar bedenimi. Ağzım burnum çarpıldı, kabım ortadan kalmadı. Kimse dönüp bakmadı. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Çöp kovası da gelsin, gerçekleri söylesin.
Efendim, ben bir çöp kovası.